Merhabalar. Bugün denebunu nokta com'dan gelen kargomu birlikte açalım isterseniz. Ee, şöyle söyleyeyim, yani yaklaşık iki senedir ben bu siteden alışveriş ediyorum ve gerçekten e, hem uygun oluyor hem de kaliteli oluyor. E, tavsiye ettiğim site olarak e, videosunu çekmek istedim sizinle. Şöyle e, bu e, normalde şöyle tanıtım şeyleri oluyor, kutuları oluyor, ücretsiz olan kutuları oluyor. Ama bu ücretli olan bir kutusu. Zaten gör-, görüldüğü gibi yazıyor bu şekilde de. E, sitesinin linkini de bırakacağım zaten açıklama kısmına. E, şöyle faturanın bu kısmını göstereyim. Şimdi göstereceğim bütün ürünler bana gelişi otuz dokuz nokta şöyle görüldüğü gibi otuz dokuz nokta doksan değil mi? <laughs> Evet, yani kırk T L değil işte. Ee, ve gerçekten e, hem ilk siz görmüş oluyorsunuz. Hani maddi durumunuz şeyse, hani tabii lükse hemen alabiliyorsunuz ama hani yok daha orta gelirliyseniz hem üç parçayı uygun fiyata almış oluyorsunuz. Yani kırk liraya şimdi göstereceğim ürünler gerçekten iyi diyeceksiniz. Eminim buna. Birlikte açalım. Şöyle L'Oreal Paris Elseve Komple Direnç. Bu zaten bilenler biliyordur. Bakım kremi. Dökülme karşıtı. kırk T L'ye üç parça olarak almıştım. Birincisi bu geliyor. Elsev'in e, bakım kremi geliyor. Şöyle. İkincisi Pure Lime kolonya seksen derece mistek, misket limonlu. İkincisi bu. Üçüncüsü de Starlar en son çıkar hesabı. Şöyle Maybelline'in, Maybelline New York'un e, en son çıkan zaten maskarasını herkes biliyordur. Şöyle tutayım daha net görünsün. Zaten şey yapacağım, linklerini de aynı şekilde bırakacağım. E, normalde bunun fiyatı altmış T L olması gerekiyor. E, yanlışım varsa düzeltirsiniz. altmış T L olması gerekiyor. Bu e, on beş T L'lik bir parfüm. E, bu da yaklaşık on beş yirmi T L civarında olması gerekiyor. E, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yani yüz T L'lik şeyi kırk T L'ye almış oldum ben. E, bunlar şey stoklu oluyor bu arada. Yani az stok olarak koyuyorlar. Hemen almanız gereken, yani mail olarak geliyor öncelikle, pardon. Mail olarak geldiği için maili kabul ettiğinizde hemen e, sisteme size aktarıyor ve oradan satın alma işlemi yapabiliyorsunuz. Şöyle koyayım ben. Görünüyor mu bilmiyorum. Heh, şöyle iyi. Zaten şöyle Elseve, ha, güçlü saçlar, bu şeyle ilgili tanıtımı çıkıyor.
Şimdi çok sevdiğim e, Maybelline ailesi şimdi yeni ambalajında diyor. Ha, şey yapıyorlar. Bakın şöyle şunları şöyle alayım ben. Rahat rahat göstereyim size. Gördüğünüz gibi zaten e, bunu bilenler biliyordu. İlk çıkan ürünüydü. Öncesi şu şekilde, şöyle odaklayayım. Öncesi ve sonrası diye. Yani e, bu fırça kalitesi daha fazla e, ve hani kıvırma olayı daha iyi olduğunu, hani yelpaze etkili maskara olarak ismi hatta geçiyor. Bu şekilde ve kutum boşaldı. <laughs> Gördüğünüz gibi e, siz de daha uygun fiyata hani daha fazla ürün de alabilirsiniz. Şey dediğim gibi üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili kampanyaları oluyor. Ben linklerini hani bu şekilde diye hani sağa sola aynı şekilde ekleyeceğim. Ee, bu arada şey hani aylık bazen altı yedi tane şey oluyor, indirimi oluyor. Bazen hiçbir şekilde olmuyor. Bu dediğim gibi siteyle alakalı bir şey, anlaşmalarıyla alakalı bir büyük ihtimal. Bu arada bunu da sizinle birlikte açmak istiyorum. Maybelline'in maskarasını. Gördüğünüz gibi koruma kilidi koymuşlar şöyle bandını. Çekelim. Gliss. Şöyle. Şöyle taze taze sizinle. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi yani şey, bu fırça kalitesi daha iyi olmuş. Zaten diğer ürünü kullandığım için renk olarak da bakın gördüğünüz gibi zaten siyah. Net görünüyordur inşallah. Siyah. Siz de şunu da merak ettim bu arada. Evet. Çok güzel kokuyor. Zaten şey bu arada Purline ben şey demiştim alırken. Acaba dedim hani bilindik bir marka mı değil mi emin olamadım markadan. Ama Unilever'ın bir markası, yani Unilever'ı da bilen biliyor zaten. Hani kaliteli bir firma şey, holding diyeyim hatta. Güzel yani. Şunu da koklamak istiyorum. Koklama. Ay çok güzel kokuyor. Süper. Bayıldım. Çok güzel. Hop. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi hoş geldin <laughs> çıkardı. Neyse.
Basınçtan dolayı. Neyse, bu böyle kalsın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla video için malum e, abone olmanız, beğeni, izle, izleme oranı, bunlar önemli şeyler. Ee, bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.